O elma ağacıyla korkuluk arasında tam böyle güneş batarken Yunan müziği eşliğinde annem muhteşem dans ederdi. İşte o beni o kadar mutlu ederdi ki anlatamam.
Bu buraya kadar değil mi? Dış gece geçiyor.
Ha evet, elma ağacıydı falan filan.
Hı.
İnandığım bir şey vardı. Gökkuşağının böyle başladığı ve bittiği yerde sanki bir merdiven var da ben o merdivenden tırmanırsam gökyüzüne çıkacak gibiydim. Gökyüzüne oldu. Ne zaman bir yağmur yağsa o gökkuşağının altındaki merdiveni bulup gökyüzüne tırmanmak için yürür, yürür, yürür merdiveni arardım. Ama hiçbir zaman bulamadım.
E belki de yanlış yerde aradın o merdiveni. Mesela bir evin bahçesinde ya da herhangi bir bahçeli evin dut ağacının gövdesinde yaslı duruyor olabilir o merdiven.
Aa, ama ben bahçeli evlerde büyüdüm. Kocaman bahçesi olan bir evimiz vardı. Hatta babam o bahçeye bir ağaç dikmişti. Şimdi hatırlamıyorum ne ağacıydı.
Elma ağacı olmasın sakın.
Evet, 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 elma ağacıydı. Hatta annem o elma ağacının birkaç metre ilerisine bir korkuluk yapmıştı. Güya elma ağacı yalnız kalmasın diye. O korkuluğun kolundan böyle bir eldiven sallanırdı. O eldiven beni çok çok ürkütürdü.
Peki sevindiğin bir şey var mıydı?
Ha, burasının devamı.
Hı.
Annem o... Dur, olmadı.
O baştan al.
Baştan.
E, elma ağacı olmasın sakın.
Aa evet, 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 elma ağacıydı. Hatta annem o elma ağacının birkaç metre ilerisine bir korkuluk yapmıştı. O korkuluğun kolundan bir eldiven sallanırdı. Bu beni çok ürkütürdü. Ama beni çok mutlu eden de bir şey vardı. Annem böyle tam gün batarken o elma ağacıyla korkuluk arasında böyle Yunan müziği eşliğinde çok güzel dans ederdi. İşte bu en çok hoşuma giden şeydi.
Peki sen de dans eder miydin? Annene mesela e, yardım etmek ya da ona e, ulaşmak ya da onun gibi onu taklit etmek gibi bir dans eder miydin?
Hayır.
Sen sevmedin dansı.
Ben sadece izlemesini severdim.
Hmm.
Bugün sorduğum sorulara makul ve de mantıklı cevaplar verirsen bir ödül olabilir.
Hmm. Demek ki şimdiye kadar sorduğun sorulara mantıksız cevap vermişim.
<laughs> Bunu anlamam bile büyük bir gelişme senin için.
Tamam. İstediğin soruyu sorabilirsin. Ödül, ödül vermene de gerek yok. İstediğin soruyu sor bakalım.
Mutluluk nedir sence?
Mutluluk benim düşmanım. Evet evet. Mutluluk benim düşmanım.
Düşman mutluluk ha? Enteresan.
Çocukken inandığım bir şey vardı. Gökyüzüne baktığım zaman gökkuşağının altında bir merdiven olduğuna inanırdım. O merdivenden tırmanıp böyle gökyüzüne çıkmayı hayal ederdim. Ne zaman yağmur yağsa gidip o merdiveni bulma hevesiyle yürürdüm, yürürdüm, yürürdüm. Ama biliyor musun o merdiveni hiç bulamadım.
Belki de yanlış yerde aradın. Mesela bir evin bahçesinde ya da ne bileyim böyle geniş bahçeli bir evin bahçesinde olan dut duvarına yaslı duruyordur o merdiven.
Ama ben bahçeli evlerde büyüdüm. Böyle kocaman devasa bahçesi olan bir evimiz vardı. Hatta babam oraya büyüyecek bir ağaç dikmişti. Hatırlamıyorum ya, neydi o ağacın adı?
Elma ağacı olmasın sakın.
Ha evet evet, elma ağacıydı. Hatta biliyor musun, annem o ağacın birkaç metre ilerisine bir korkuluk yapmıştı. Ya işte güya ağaç yalnız kalmasın, ona arkadaşlık etsin diye. O korkuluğun kolundan bir eldiven sallanırdı. Ve o eldiven beni çok korkuturdu. Fakat şimdi düşünüyorum da beni çok mutlu eden bir şey de vardı.
Hı.
Tam böyle gün batarken böyle Yunan müziği eşliğinde anneciğim o elma ağacıyla korkuluğun arasında müthiş bir dans ederdi. O beni çok etkilerdi. Çok mutlu olduğumu hissederdim.
Hı. Güzel. Yönetmen devamına izin vermediği için kestim. Stop, stop. Bugün sorduğum sorulara makul ve de mantıklı cevaplar verirsen sana ödüllerim olabilir.
Hmm, demek ki şimdiye kadar sorduğun sorulara mantıksız cevap vermişim.
Bunu anlamam bile güzel bir gelişme senin için.
Neydi ya?
Tamam.
Tamam. Tamam. İstediğin soruyu sorabilirsin.
Yani bir ödül vermene de gerek yok. Sor bakalım.
Mutluluk nedir sence?
Hmm. Mutluluk. Mutluluk benim düşmanım. Evet evet yanlış duymadın. Mutluluk benim düşmanım.
Düşman mutluluk ha?
Ya.
Enteresan.
Çocukken inandığım bir hayalim vardı. Gökkuşağının başladığı ve bittiği yerde bir merdiven olduğuna inanırdım. O merdivenin basamaklarını böyle yavaş yavaş tırmanıp gökyüzüne çıkmayı hayal ederdim hep. Ne zaman yağmur yağsa o merdiveni bulmak için saatlerce yürür, yürür, yürürdüm. Ama biliyor musun? O merdiveni hiç bulamadım.
Ee, belki de başka yerlerde aradın. Ee, mesela bir evin bahçesinde ya da herhangi bir bahçeli evin e, dut ağacının dibinde olabilirdi.
Hmm, Ama ben bahçeli evlerde büyüdüm. Kocaman bahçesi olan evlerde büyüdüm ben. Hatta babam büyüyecek bir ağaç dikmişti. Şimdi hatırlamıyorum ne ağacıydı.
Elma ağacı olmasın sakın.
Ha evet, evet, evet. Elma ağacıydı. Hatta annem o elma ağacının böyle birkaç metre ilerisine bir korkuluk yapmıştı. Ama öyle bostan korkuluğu değil. İnsan gibi bir korkuluk. Güya işte ağaçta yalnız kalmasın diye kendi kafasına göre. O korkulun kolundan böyle bir el sallanırdı. Ay ben ondan çok korkardım. Çok ürkütürdü beni. Ama çok güzel hatırladığım şeyler de var. Örneğin işte annemin o dut şeyin, elma ağacıyla korkuluk arasında böyle tam gün batarken Yunan müziği eşliğinde muhteşem bir dansı olurdu. Bunu her gün yapardı. Bu beni çok mutlu ederdi. Çok çok mutlu olurdum.
Beş, dört, üç, iki, bir, kayıt kabul.
Çocukken inandığım bir şey vardı. Gökkuşağının başladığı ve bittiği yerde bir merdiven olduğunu hayal ederdim. O merdiveni bulup gökyüzüne kaçmayı isterdim. Ne zaman yağmur yağsa gökkuşağını bulmak için saatlerce yürür, yürür, yürürdüm.
Ama biliyor musun, o merdiveni hiç bulamadım.
Belki de yanlış yerde aradın o merdiveni. Ne bileyim bir e, evin bahçesinde ya da bahçeli büyük bir evin e, arsasında, bahçesinde Devlet Bahçeli tarafından <laughs>
üç, iki, bir kayıt.
mesela bir evin bahçesinde ya da bahçeli bir evin e, bahçeli bir dut ağacının. Baştan başlıyorum, akıyor. Mesela bir evin bahçesinde ya da bahçeli bir evin e, içindeki dut ağacının gövdesine yaslı duruyor olabilir.
Siktir lan, olmadı ya.
Sıçtık.
üç, iki, bir kayıt.
Yani mesela bir evin bahçesinde ya da bir bahçeli evin e, dut ağacının gövdesinde yaslı duruyor olabilir. Sonunda bu. Yani devam ediyorum. Bir daha bir daha ne olur? Benim için hıyarlığımı bağışlayın. Mesela bir evin bahçesinde ya da bir evin büyük bahçeli.
Sikeceğim bahçesini.
Bahçeli.
Yani
Lan oğlum.
Bahçe.
bah- Şimdi sana soracağım sorulara makul ve mantıklı cevaplar verirsen bir takım ödüllerim olabilir.
Ama bu benim hayalimdeki doktor gibi değil.
Efendim?
Demek ki şimdiye kadar sorduğun sorulara mantıklı cevap verememişim.
Bunu anlamam bile güzel bir gelişme.
Tamam, istediğin soruyu sorabilirsin. Üstelik ödül falan vermene de gerek yok. Sor bakalım.
Mutluluk sence nedir?
Mutluluk. Mutluluk benim düşmanım. Evet evet, yanlış duymadın. Mutluluk benim düşmanım.
Düşman mutluluk ha? Enteresan.
Çocukken inandığım bir şey vardı. Gökkuşağının başladığı yerle bittiği yerde bir merdiven olduğuna inanırdım. O merdiveni bulup gökyüzüne çıkmayı hayal ederdim. Ne zaman bir gökkuşağı görsem o merdiveni bulmak için saatlerce yürür, yürür, yürürdüm. Ama doktor, o merdiveni hiç bulamadım.
Belki de yanlış yerde aradın o merdiveni. Mesela bir evin bahçesinde ya da herhangi bir bahçeli evin dut ağacının gövdesinde yaslı duruyor olabilir o merdiven.
Doktor, ben bahçeli bir evde büyüdüm.
Babamın diktiği büyüyecek bir ağaç vardı orada. Hmm, şimdi hatırlamıyorum adı neydi o ağacın.
Elma ağacı olmasın sakın.
Evet, elma ağacıydı. Hatta annem ağaca arkadaşlık yapsın diye bir korkuluk yapmıştı. Ama bostan korkuluğu falan değil ha. İnsan gibi bir korkuluk. O korkuluğun kolundan bir eldiven sallanırdı. O beni çok korkuturdu, çok ürkütürdü. Güzel olan ise o elma ağacıyla korkuluk arasındaki boşlukta tam akşam güneş batarken Yunan müziği eşliğinde annemin yaptığı muhteşem danstı. Ha, bir de geceleri evimizin kömürlüğünün duvarına yaslanıp gökyüzüne bakmaya bayılırdım. Rengarenk, pırıl pırıl parlayan yıldızlar. Hani böyle elimi uzatsam koparıp alacakmışım gibi. Gökyüzünü izlemek bana mutluluk verirdi. Hatta şu parlayan yıldızların hangisinden geldim acaba diye düşünürdüm. Çocukken ben mutluluğu hep gökyüzünde aradım. Mutluluk denilen o kavram var ya, hiç benim hayal ettiğim gibi çıkmadı bu dünyada. O yüzden düşmanım ben mutluluğa.
Önce onu söyleyeyim. Ee, yani o bakımdan bir adım öndesin.
İş devam ediyor.
Merhaba. Daha işe başlamadım.
Film mi yaptın, ne yaptın dedi.
Bir tane de film yaptı, bir tane de kitap yaptı.
Kitabını basmıştık.
Kitabını.
Merhabalar.
Galamız nasıl gidiyor?
Ee, şu an her şey çok iyi. Çok az saniyeler kaldı. Heyecanlıyız, bekliyoruz.
İzlememişler. İki tane bayan yurt dışından gelmiş film yapmışlar. Burada o parayı niye harcadılar onu bilinmiyor.
Aa,
Tanınmış oyuncuları koymuşlar oraya. Tutar diye ama hikaye güzel olmazsa istediğin e, tanınmış oyuncuyu götür, para tut ya iş yapmıyor yani.
şey diyor ya, e, yanılmıyorsam ya Godard ya da e, Fellini.
Rahattır abi. Oteliler çok mu? Efendim bu değil.
Filmi yapan yapımcı o filmden bir kat daha güzel film çıkarabilir.
Baba, ne haber? Dostlar mı? Kemal de yerine bu. Sonra gidecek.
Merhaba Hasan abi.
Senaryoyu
Şapkamı almaya geldim kafana göre.
Abi hoş geldin.
Bunu bana Biral abim hediye etti.
O da e,
Güzel taze defter.
Lütfen abi, lütfen. Merhaba,
o da şey diyor,
Vay, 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 vay.
Hasan abi çok mahcup ediyorsun beni yani, çok teşekkür ediyorum. Aylardır, yıllardır, evet.
Ben dedim sen bunu sonuna getirirsen ben başındakini ben alacağım dedim.
Hasan abi çok